Bakın. Azabla biz onlara gitmiştik. Siz buradaymışsınız. Siz buradaymışsınız. Biz gitmiştik babamla. Aa,
Onlar neredeymiş peki?
ne?
Onlar neredeydi peki o sırada?
İçecek
Onlar
Doğmamışlar mı onlar daha?
doğmuşlardı.
İçecek içecek.
Hı.
Onlar beşte doğmuşlar. Anladın mı? Beşte.
Beşte mi?
İçecek.
Evet, bizim oraya taşınmışlar.
Vahşi bağ. Vahşi panter.
Oraya taşınmışlar.
İçecek.
Kim taşımış kız?
Ağız ablam uzak bir yere taşınmışlar.
Vahşi köpek.
Hmm.
İçecek içecek.
Ee, ne yapmış peki abin başka?
Başka, başka mı? Başka ne yapacak?
Çok güzel kapatılmış. Bak bak çek gel çek. Bak ne kadar güzel kapatmışsın. Evet, Seyrin Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
O zaman seyrin dünyasında bizim ne işimiz var?
Kanalımızın abone sayısı 4.
Sizi, sizi geçtim, sizi geçtim.
Artması için takiplerinizi bekliyoruz.
Hadi tavuklarını bitirir misin?
Çek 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 bunu.
Hmm.
At at ana sınıf hocasına at.
Hı. Elif Hoca'ya atayım ben bunları.
Hayır.
Akıllı kız o zaman ye göreyim bir. Hmm.
Önce bir, önce bir, ön...
Dil çıkar bakayım görsün hocan seni almasın okula. Hah, gördü gördü. Almayacak seni.
Hayır, hayır. Alacaklar değil mi?
Alacaklar. Hadi tavuğunu ye.
Bir daha dil çıkar. Dil çıkar alırmış hoca alırmış.
Hayır de.
Ayrılmış. Alırlar değil mi?
Alır alır ben ben söyledim hocanın. Çıkar dil.
Alırım. Hı hı, Çıkarmıyorum. Çektim. Çektim.
Çorbanı bitirdin.
Bakayım, bakayım. <laughs> bakayım, bakayım.
Bu kim?
Burada bir.
Bu kim? İndir elini Onur.
Onur.
Çekmiyorsun değil mi?
Kim bu?
Onur abi.
Hı hı.
Çekiyor musun çekmiyor musun?
Bunlar.
Ha,.